Tamam geldik.
Elimizin içi.
Avuç.
Avuç.
Al.
Bu ne?
Al.
A, A, V, A.
Bu ne? Ne sana?
Ş bende.
Yok yok, V'yi alacaksın sen.
Al V sen al. V al Faik.
Ver tamam, ver bende.
Ben bu ne?
Sen
Bu ne?
O olacak. Tamam mı?
Bir şeyi başarmak için gösteririz.
Ne?
Bir şeyi başarmak için ne gösteririz?
Çaba.
Çaba.
B bende, B bende.
Bu ne ya?
A bende.
Ya al ben de al.
Al.
Bu ne?
Çaba al. Bu ne? Bu nerede?
Bu ne ya?
Ne?
Ver.
Bana ne veriyorsun?
Gülmeyin ya, gülmeyin. Ay, bitti.
Ne? B mi?
A.
Oldu.
Bir malı satın almamıza yarar.
Bu ne ya?
Para.
A bende.
Para al, P ben de al.
R bende.
En son A'yı da al. En son.
A.
Safiye abla Reyhan.
A.
Ya yüreğim al.
T tamam mı?
Safiye süpersin.
Ah harikayım.
Nokta nokta çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Ayva.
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 Ay.
V bende. V kimde? Ay.
A bende.
Ya al Faik, A'ya al Faik.
A, A, G, A, G sen al şu Faik G'yi al sen.
Ver, ver, ver bana.
Al al. Hadi.
V'yi sen al Safiye, A'yı bana ver.
A neredeyim?
Ay, ay ver.
A'yı al.
A nerede?
A, al işte, al, al, al.
Ağzımı burnumu kırdınız.
<laughs> Okul öncesi çocuklar gider. Kreşin eş anlamlısı.
Yuva.
Yuva.
Ye, al.
A, E ben.
G nerede?
U bende.
Ha?
A bende olacak değil mi?
A bende.
Hayır, A en sonda olacak.
Uyu ver, uyu. Al.
V olacak.
Bende ne olacak?
Al, bu sende.
Sende U, B olacak.
Bu B verdin lan.
Tamam.
V.
<laughs> Giysilerin.